Arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte yeni ödülleri alacağız. Ben birazcık geç kaldım biliyorum ama alacağım. Bir sorun yaşadım. Güncelleyemedim. Şimdi güncelledim ve alacağım. İlk başta iki bin mücevherden başlayalım. Güzel. Tamam, üç bin oldu. Şimdi beş yüz kredi. Tamam, okey. Lumimiz açıldı. Uzun zamandır Lumi'yi açamadım. Hiper şarjımızı alalım bakalım. İnşallah, bakın inşallah Frank'inki gelir ya. Çok istiyorum onu. Ne geldi? Leon. Tamam, güzel. Ve son olarak da efsane star hediyemiz. Hadi bakalım. Bir dua edelim. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Hadi bakalım. Ve bastım. Bastım. Ne geldi? Nita'nın kostümü. Güzel. Güzel bence arkadaşlar. Bence iyi. Evet arkadaşlar, ödüllerimiz bu kadardı. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay.